Bisiklet videosunun devamı geldi. Oyunun biraz kasıyor olsun. Benim Samsung tablet ya arkadaşlar. Bende daha bilgisayar yok. Niye? Niye bilgisayar yok sence? Niye? Takipçilerim abone olup like atmadı diye. Aşağıdan abone olup like atar mısın kanki ya? İki hareketim var. Tık tık. Aha, kendi kendine giden bisiklet. Ama düştük. Ee, heh. Sonunda geçtim, bir saat uğraştım ya. Çok basitti, noobsun ya. Senin kanalına abone olmayacağım diyenler arkadaşlar yorumlara en azından iki yazsın. Abiciğim üzülme. Geçemiyorsan da geçemiyorsun. Biz senin kanalına hala da aboneyiz diyenler yorumlara bir yazsın. Diğer abone olmak istemiyoruz diyenler de iki yazsın yorumlara. Oh, kaytardım. Beni sevenler aşağıdan abone olup like atar, atabilir misiniz kankiler? Hadi koca ayılı olacağız arkadaşlar. Tek tek istediğim aşağıdan abone olup like atman. Videoyu kapayacağım zaten. Yeni YouTuber'ım, uzun video çekmemi istemezsiniz. Zaman ne olacak uzun videolar. Ama kankiciğim, abone olup like atarsan daha uzun videolar görebilirsin.